Buna dikkat edin. 250 yıl zarfında Osmanlı ve Safevi devletleri arasında meydana gelen 33 savaşa birlikte göz atalım. Neticede Safevi devleti yıkılıp gitmiş. Bu her 7 yılda bir savaşa karşılık geliyor. Önce Müslüman. Osmanlı Devleti'nin Safavilerle yaptığı bu savaşlarda şehit düşmüştür. Evet. Eğer Osmanlı Devleti 5 veya 10 yılını ayırıp bu Safevi devletini tamamen yok edecek büyük bir savaşa girişseydi Osmanlı devleti yıkılmayacaktı ve şimdi de bu halde olmayacaktı. Bugün Suriye, Irak, Yemen ve sahil yerlerdeki sorunlar olmayacaktı. Tüm sorunların nedeni Yavuz Sultan Selim hariç. Osmanlı Sultanlarının batıni tehlikeyi fark etmemeleri. Sadece Yavuz Sultan Selim bu tehlikenin farkına vardı. Avrupa'daki tüm savaşları durdurmuş, sırtındaki hançeri söküp atmaya çalışmıştır. Gelin olup biteni izleyelim. Osmanlı Devleti burada, Safevi Devleti de şurada yer alıyordu. Çaldıran Savaşı 1514'te bu meydanda gerçekleşti. Ardından iki yıl sonra 1515 -15 1516 tarihinde Fırat Dicle Seferi gerçekleşti. O da burada. Ardından 1516-1534 yılları arasında Halep, Tebriz, Bağdat ve Van savaşları oldu. Pek çok savaş vuku buldu bakın. Aslında pek çok küçük savaş da oldu ama ben burada önemli olanlarından bahsediyorum. 1534 Halep ve Diyarbakır savaşları gerçekleşti. 1543'te Bağdat, 1554'te Nahçıvan savaşları oldu. İşte burada onlar. 1544'te Tebriz. 1548'de de Van savaşları gerçekleşti. 1578'de Ardahan, 1579'da da Gürcistan'da Tiflis savaşları oldu. 1483'te Ermenistan'ın başkenti olan Erivan'da savaş oldu. 1603'te Süfyan savaşı gerçekleşti. Aynı yerde birden çok savaşa girdiğimizi göreceksin. Yani 1603'te ikinci kez Tebriz Savaşı yapılıyor mesela. 1604'te Erivan Savaşı ikinci kez yapılıyor. 1606'da Gence Savaşı yapılıyor. 1607'de Şamahi Savaşı oldu. 1610'da Tebriz Savaşı tekrar oluyor. 1616'da tekrar Erivan Savaşı oluyor. 1618'de Erdebil Savaşı oluyor. 1620'de tekrar Bağdat Savaşı. 1627'de Kars Savaşı oluyor. Osmanlı Bağdat'ı üç kez fethediyor. Üç kez, evet. Yani biz bir Saçmalıkla karşı karşıya. bu savaşlar ben Hazreti Ali'nin torunuyum diyenlerden birinin yüzünden çıkıyor. Hep. İran'ın başkenti olan Tebriz'de takriben dört savaş gerçekleşiyor. Dört. Böylece İran Osmanlı Devleti'nden uzak bir yer olan Tahran'ı başkent yapıyor. Osmanlı Devleti görevini daha iyi yapabilirdi. Safavi Devleti'ne yönelik geniş çaplı saldırı başlatıp onları Himalaya dağlarına sürebilirdi mesela. Maalesef bu tehlikeyi gereğince idrak edemedi. Nitekim 1630'da Kerkük Savaşı yapıldı. 1633'te tekrar Van. 1635'te Erivan Savaşı bir kez daha oldu. 1638'de Bağdat Savaşı tekrarlandı. 1730'da Tebriz Savaşı tekrarlandı. 1731'de Kirmanşah Savaşı vuku buluyor. 1731'de hem Adan Savaşı yapılıyor, 1732'de Gence Savaşı yapılıyor, 1733'te bir kez daha Tiflis Savaşı, 1736'da Erivan Savaşı bir kez daha vuku buluyor. Yapılan bu savaşların sayısı 33. Takriben her 7 yıla bir savaş düşüyor. Düşünün ki 30 yaşındaki bir genç İran'la dört savaş yaşamış olsun. Ki biz burada arada yapılan savaşları değil, sadece belli başlıklarından söz ediyoruz. Bu savaşlar burada bitmedi ne yazık ki. Ardından Afşar İmparatorluğu kuruldu, sonra başka devletler kuruldu, savaşlar devam etti. Yani bu savaşlar son bulmadı. Gizli tehlikeyi fark eden Yavuz Sultan Selim'di. Biz Hazreti Ali'nin kendi döneminde 2. Bayezid'in Osmanlı döneminde oynadığı rolü oynadığını söylüyor. Hazreti Muaviye ise Yavuz Sultan Selim'in rolünü oynamıştır. Böyledir. Nitekim Muaviye ve Yavuz batıni tehlikesini idrak etmişlerdi. Gelin Osmanlı Devleti'nde cereyan eden felaketlere de bakalım. Bugün biz hala bunun bedelini ödüyoruz. Burada Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da pek çok savaşa girdiğini görüyor. Bu savaşlar sırasında ne oldu? Safevi Devleti Osmanlı'yı sırtından hançerledi. Öyle değil mi? Bu sayede Avrupalılar Müslüman ülkeleri işgal etti. Hatta bu sayede Avrupalılar Arap Yarımadası'nda sahilleri işgal ettiler. Nitekim Safeviler biz Hazreti Ali'nin torunları ehli beytiz diyorlardı değil mi? Ne Arap Yarımadası'nı ne de Hint sahillerini kurtarmaya yöneldiler. O dönem Hint sahilleri Müslüman toprağıydı ve Hindistan'ın çoğu Müslümanlarındı. Ne San'ayı ne de Aden'i ne de diğer yerleri kurtarmadılar. Aksine bunlar 5 asır boyunca Osmanlı'yı sırtından hançerlemeye yöneldiler ve öyle de yaptılar. Dahası Safeviler Mekke ve Medine'yi işgal etmeleri konusunda İspanyollarla anlaşan kişiler. Buna karşılık Safeviler de Arap Yarımadası'nın doğusunu işgal edip Osmanlılara saldırdı. Böylece Osmanlı Devleti kıskacı alındı. Gelin Osmanlı Devleti'nde cereyan eden hatayı da gör. Şimdi Osmanlı ve Safevi Devleti arasında meydana gelen savaşı sunacağız. Günümüze kadar İran'ın tüm hükümdarları kendilerini Hz. Ali'nin torunu olarak takdim etti. Bugün İran dini lideri Hamaney Eda Hz. Ali'nin torunu olduğunu söylüyor. Siyah elbise ve sarık giyerek kendisini Hz. Ali'nin torunu zannediyor. Öyle olmasa da bugün insanlar onun Hazreti Ali'nin torunu olduğuna inanıyor. Hazreti Ali'nin gerçek torunu olması da aslında bir mana ifade etmez. Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ali'nin torunu değil, Hazreti Ömer Resulullah'ın kızıyla evlenmediği halde Hazreti Ali'den daha üstündür. Biz Hazreti Ali'nin Resulullah'ın kızıyla evlenmiş olmasının onu diğer sahabelerden üstün kılmadığını söyleyenleriz. Zira Hz. Ömer, Resulullah'ın kızıyla evlenmediği halde Hz. Ali'den üstündür. Ömer, Resulullah'ın amcasının oğlu olmadığı halde Ali'den üstündür. Bugün Suriye'de yapılan savaş, Safevi Osmanlı Savaşı'nın devamıdır. Sorun bitmiş değil, neden sürekli Sıfim ve Kerbela'dan söz ediyorlar? Çünkü savaşlar sona mi? Bu savaşlar İran'ın ortaya çıkardığı sorunlar. İran'da kandırılan Müslümanlar var. Evet kandırılıyor. Burada yaşayan halk gerçeği bilmiyor. Sıfim Savaşı'ndan sonra Hz. Ali hedefi İslam'ı yıkmak olan gizli batıni fırkaların farkına vardı. Sonra bunlar da defol ya e Ali deyip onunla savaştılar. <laughs> Hazreti Ali bunu anladı ve hilafeti Muaviye'ye teslim etmek istedi. Bu ulemanın itiraf etmeyi reddettiği bir gerçek. Bu çünkü batıni fırkalar İslam alemindeki ulema, eğitim ve medyaya egemen olmuşlar. Şimdi gizli gruplarla ilgili yazılanları okuyalım. Hazreti Muaviye bunları yok ettikten sonra Büyük Emevi devletini kurabilmişti. Eğer Osmanlı devleti de bunları yok etseydi, Emevilerin elde ettiği başarıyı yakalardı. Eğer Türkiye bugün bu batıni tehlikeyi bertaraf ederse, Emevilerin de elde ettiği başarıyı elde edecek.